Etkinliğimizde bisiklet sürmeyi öğrendik. Aslında herkes bisiklet sürmeyi biliyordu. Biz sadece farkındalığı oluşturduk. Yaptığımız şey onlara özgüven vermekti. Denge dediğimiz şeyin zihinde olduğunu anlattık. Birazcık pratik yaptık ve 2 saat sonunda gördük ki sürebildiğini gördü ve cesaret aldı. Ve çok güzel bir gündü. Bisiklet sürenleri gördükçe biz de mutlu olduk. Burada Göktürk'te bu etkinliklerimiz devam edecek. Amacımız sadece pedal çevirtmek değil. Bundan sonra turlar yapmak ve bisikletli yaşama, sağlık, mutluluk içerisinde bisikletli bir hayata geçmek.